Şimdi biz burada birebir şahıs olarak kendimiz aracımızla ilgilendiğimiz için çoğu ustalara kendimiz baktırtmıyoruz aracı. Yani kendimiz baktığımız için biraz müşteri o yüzden memnun kalıyor. Gerekse farklı kurumsal firmalarda olmak üzere, kendi firmamız da olmak üzere burada kendimiz bakıyoruz. Hani burada müşterinin aracını biz kötüleme politikası değil. Az önce abi bize söylüyor mesela, kardeş diyor bu araç alınır mı alınmaz mı diye. Biz onu sadece biz arabanın reçetesini yazarız. Tamam mı? Muayenesini yaparız. Eksikleri ne varsa kendi tamircinizle istişare yapıp burada ne kadar masrafı olduğunu zaten tane tane biz yazıyoruz. Oturup satıcıyla konuşursunuz. Yani bizim burada kalkıp da senin araban yaramaz, senin araban çöp araba deme. Yani bugün sen de yarın öbürsü gün aracını sattığında senin arabana kalkıp dese ki senin aracın çöp olmaz.
Doğru. Abi o yakışanmaz çünkü sonuçta esnaf olarak
O yüzden tabii ne oluyor? Sonuçta burası bir kurumsal bir firma.
yani.
O yüzden ne alıcıyı tutuyoruz ne de satıcıyı. Kesinlikle bizim amacımız burada arabanın boya değişenini, motor mekanik şanzımanını ne kadar masraf var yazarız. O konuda siz aranızda istişare yaparsınız. Alıp almamak size kalmış bir şey. O yüzden tabii ki bazı firmalarda oluyor. İşte eleman 3 ayda eleman yetişmiyor biliyorsunuz. 4 ayda eleman yetişmiyor. Buraya gönül rahatlığıyla geldin, doğru mu?
Doğru abi.
Beni gördün. Abi sen baktın arabama, ilgilendin. Hoşuna gitti.
Hoşuma gitti abi. Yalan yok.
Heh, o yüzden
Zaten senin siman hiç yabancı gelmiyor. Ben de bu araba bakınca telefonu ister istemez geliyor.
evet. Evet.
Hani bir kere bakmaya geldiğimden sonra dedim bir siması benziyor. Acaba kardeş midir, bir akrabalığı var mıdır?
Evet. Kardeşiz. Biz abi kardeşiz onunla. Burası da tabii ki Allah razı olsun babacığım.
Cenab-ı Allah güç kuvvet versin.
O yüzden aracınızla alakalı reçeteleri çıkarttık. Şimdi tek tek ben size açıklamasını yapayım.